Herkese merhabalar. İki şık arasında kalanlar, hangisinin doğruydu hatırlayamıyorum, vazgeçtim öbürünü işaretledim, yanlış çıktı diyenler bana bir kulak verin. Çünkü iki şık arasında kaldığımızda neler yapmamız gerektiğiyle ilgili bugün konuşacağız. Arkadaşlar aslında sınav sırasında e, bir noktada, bir soruda e, birçok şıkkı eledikten sonra iki şıkkı bıraktık. Bu mu bu mu? Yani şık olarak ötekilerin olmadığına eminiz. Ama ya buydu ya buydu. Şimdi böyle bir durumla karşılaştığımızda o soruyu boş bırakamadan e, mutlaka işaretlemeye gayret ediyoruz. Neden? Çünkü içimizden biz onu biliyorum. Yani biliyorum, öteki şıkları eleyebildim. En azından bir üç şıkkı eledim. E, bundan biri. Hatta eminim şu diyorsun. Sonra değiştiriyorsun. E, bir noktada belki bir soru sonra içinden bir şey öbürüydü ya diyor. Ve geri dönüp bu sefer o soruyu değiştiriyorsun. Değiştirdiğinde de yanlış çıktığında bu sefer aman ilk yaptığımı keşke işaretleseydim diye yanıp tutuşuyorsun ve artık çok geç oluyor. Sınavda da bu hataya düşmemek için gelin bana bir kulak verin. Neden bunu yaşadığımızı bir anlatalım. Şimdi öncelikle bir soruyla karşı karşıya kaldığımızda ne yaşadığımızı bir bilmemiz gerekiyor. Niye bu hataya düşüyoruz? İşte sebepleri birazcık bu noktaya dayanıyor diyebiliriz. Bir soruyu okudum. Aklımda o soruyu nerede depoladıysam, hani beyincikte bir noktada, o depodu. O deponun içinden benim o bilgiyi çıkarmam gerekiyor. Şöyle düşünelim. Ee, sanki zihnimizi çekmeceleri olan ve çekmecelerin içinde dosyaların bulunduğunu e, bir arşiv gibi düşünelim. Ben e, atıyorum tarihle ilgili, inkılap tarihiyle ilgili bir bilgiyi e, onun çekmecesinin önünde zihin gidip çekmecesini açtı. Dedi ki buradan sor. O dosyaların içinde o bilgiyi arıyor. Ve bir noktada senin onunla ilgili daha önce okuduğun bir şeyi tak diye önüne getiriyor. Aa diyor, ben böyle bir dosya buldum. Zihin sana o konuyla ilgili aklına ilk getirdiği şey o konuyla ilgili daha önceki bir tecrübenden kalan bir anı, bir hatıra, bir bilgi. Sen bu bilgiyi getirip diyorsun ki aa, galiba doğru şık buydu. Ama sen bunu derken, sen soruyu düşünürken zihin onunla ilgili yeni bilgiler aramaya devam ediyor. Ve o çekmecenin içinde onunla ilgili başka bilgiler daha bulmaya çalışıyor. Bu sefer sana, sana zihnine şunu söylüyor. Böyle bir şey de vardı.
Bir de bu vardı. Bir de bu vardı. Sen de o yeni gelen bilgilerin ışığında o soruyu cevaplamaya gayret ediyorsun. Eğer bilgiden çok eminsen rahatlıkla zaten doğru şıkkı işaretleyip geçiyorsun. Ama bilgiden çok emin değilsen, yani artık olay daha fazla aramaya döndüyse, şu da vardı bu da vardı dediği noktaya döndüyse, bu sefer sen şıkları elediğinde iki şık arasında kalmaya düşüyorsun. Yani ben de ben bu konuda şununla şunun arasında kaldım. Yani böyle bir şey var ama hangisinin doğru olduğunu kestiremiyorum. Ya buydu ya buydu dediğin noktada artık zihin sana hani hangisinin doğru olduğunu net olarak söyleyemez durumda. Sen de bunu e, tam olarak net bir şekilde cevaplayamaz durumdasın. İşte bu noktada aslında yapman gereken boş bırakmak. Ama içinden bir his sana mutlaka ben biliyorum deyip işaret etmeye çalışıyor. Çünkü sen o konu için saatlerini verdin ve o konuyla ilgili belki diğer kalan her şeyi çok iyi biliyorsun ama onunla ilgili ufacık bir boşluk var. Öbür e, şeyleri, şıkları da elediğin için sen o konuyu boş bırakmak istemiyorsun. Senin zihninde boş bırakmak ne biliyor musun? Sen o konuyla ilgili, o soruyla ilgili hiçbir şey aklında olmayacak, hiçbir fikrin olmayacak. Sen sanıyorsun ki ancak bu zaman boş bırakabilirim. Aslında senin iki şık arasında kaldığın noktalarda da bazen boş bırakman gerekiyor. Gerçekten emin olmadığında. Ama bir şey sana çok daha yakın geliyor ya. İşte o çok yakın gelen şey aslında senin ilk hatırlatığın oluyor. Çünkü şöyle düşünelim. Bir konuyla ilgili ilk aklıma gelen şey, o konuyla ilgili hafızamda kalan en e, hit, en yıldızlı şey aslında. Bu sebeple aklına ilk geleni düşündün, bir şık buldun. Sonradan sana aslında kafa karışıklığı yaratıyor bu ama yeni bilgiler geldiğinde aa şu da olabilir dedin. İşte o da olabilir deyip şıkkı değiştirdiğinde yaşadığın pişmanlık şuradan kaynaklanıyor. Genelde ilk işaretlediğin doğrudur savının gerçeği senin aslında zihninin o konuyla ilgili o dosyadaki en parlak, en yıldızlı cevabı senin için çıkarmasıdır. Bu yüzden ilk işaretlediğinize güvenin ve mümkünse geriye dönüp o işaretlemeye çok çok emin değilseniz asla değiştirmeyin. Sınavda içinizden bir his, hatta şuradan omuzunuzdan İrem Hoca desin ki o soruyu rahat bırak. Ya boş bırak ya da değiştirme. Çünkü çok fazla soru bu şekilde değiştirilerek sonradan yanlışa dönebiliyor. Zihin aslında şu da vardı, şu da vardı diye hatırlıyor ve bir anda kafa karışıklığına dönüyor. İlk hatırladığı bilgide sadece onu hatırladı ve çok net, ama sonraki bilgilerde kafası gitgide karışıyor ve çok fazla dosya önüne açtığı için de doğruyu bulmakta zorlanıyorsun diyebiliriz. Geriye döndüm, soru değiştirdim ve hataya düştüm dememek için bence bana bir kulak verin. Denemelerinizde ve sınavınızda bunu uyguladığınızda daha başarılı olduğunuzu zaten göreceksiniz. İyi çalışmalar diliyorum.